Hoş geldiniz. Bugün sizin bize ulaştırdığınız kaynakları ele alacağız. Konu oldukça önemli ve biraz karmaşık. Küresel güç dengeleri nasıl değişiyor ve bu tabloda Türkiye gibi ülkelerin yükselişi ne anlama geliyor?
Evet, elimizde hem Ian Bremmer gibi hani büyük resmi çizen analizler var, hem de daha çok Türkiye'ye odaklanan, onun artan rolünü inceleyen kaynaklar mevcut.
Peki, amacımız ne burada? Bu karışık küresel durumu anlamaya çalışmak ve sadece elimizdeki bu kaynaklara bakarak Türkiye neden bu kadar öne çıkıyor, potansiyeli ne, nasıl bir rol oynuyor, bunları bir çözmek.
Aynen öyle. Yani veriler ne söylüyor ona bakacağız.
O zaman hadi başlayalım, bu konuyu biraz daha açalım bakalım. İsterseniz önce genel tabloyla, yani büyük resimle başlayalım. Hani hepimizin bildiği bir soğuk savaş dönemi vardı, iki kutup.
Evet, ya da sonrası, ABD'nin tek süper güç olduğu dönemler.
İşte kaynaklarda Ian Bremmer diyor ki o devirler geride kaldı artık.
Kesinlikle. Bremmer'ın ana fikri şu: ne iki kutuplu ne tek kutuplu bir dünya var artık. Kendi deyimiyle lidersiz bir dünya, yani G0 diyor buna.
G0, lidersiz dünya. Peki neden? Kaynaklarda sanırım 3 ana nedenden bahsediyordu.
Evet, üç temel sebep sıralıyor. Birincisi, Rusya'nın Soğuk Savaş sonrası hani Batı kurumlarına tam olarak entegre edilmemesi, bunun yarattığı bir dışlanmışlık ve bir öfke birikimi.
İkincisi neydi? Çin mi?
İkincisi Çin. Çin sisteme dahil oldu ama batılılaşmayı reddetti, kendi modelini yarattı ve yükseldi. Bu da özellikle ABD tarafında bir rahatsızlık yarattı tabii.
Anladım. Biri dışarıda kaldı, diğeri içeri girdi ama kendi kurallarıyla oynuyor. Üçüncü neden?
Üçüncüsü de belki en önemlisi Batı demokrasilerinin kendi iç meseleleri. Yani milyonlarca insanın küreselleşmeden yeterince fayda görmediğini düşünmesi.
Gelir adaletsizliği, sisteme güvensizlik.
Aynen öyle. Kendi hükümetlerine, mevcut düzene güvenin sarsılması. Hani Brexit gibi, Trump'ın seçilmesi gibi olayları da bu çerçevede değerlendiriyor.
Peki, tek bir lider yoksa durum ne? Herkes kendi başına mı takılıyor? Bremmer bu konuda ne diyor? Üç farklı düzenden mi bahsediyordu?
Tam üstüne bastınız. Bremmer diyor ki, tek bir dünya düzeni yok artık. Onun yerine iç içe geçmiş ama farklı mantıklarla işleyen üç ayrı düzen var. İşte burası konuyu asıl ilginç yapan kısım.
Üç düzen. Nedir bunlar? Biraz açabilir miyiz?
Tabii, tabii. Birincisi güvenlik düzeni.
Bremmer'e göre burası hala büyük ölçüde tek kutuplu. Yani ABD hala açık ara en büyük askeri güç.
Dünyanın her yerine müdahale edebilen tek güç yani.
Evet, özellikle Ukrayna işgali sonrası Avrupa ve Asya'daki müttefikler güvenlik için ABD'ye daha da bağımlı hale geldi. NATO tekrar önem kazandı. Rusya, evet, nükleer güç ama konvansiyonel ordusu ciddi darbe aldı, zayıfladı. Yani askeri alanda ABD liderliği sürüyor.
Tamam, güvenlikte durum bu. Peki ya ekonomi? Orada işler farklı mı?
Evet, ekonomik düzen çok kutuplu. Güç burada dağılmış durumda. ABD, evet hala çok büyük bir ekonomi ama tek başına kuralları koyamıyor.
Çin var, AB var.
Aynen. Çin devasa bir pazar, üretim gücü, hatta kaynaklarda geçiyor, siyasi gerilime rağmen ABD-Çin ticareti rekor kırıyor. AB kendi başına bir blok. Hindistan yükseliyor, Japonya hala önemli. Yani güç ABD, Çin, AB, Japonya, Hindistan gibi aktörler arasında paylaşılmış. Bremmer bunun bir süre daha böyle gideceğini düşünüyor.
Güvenlik tek, ekonomi çok kutuplu. Üçüncü düzen neydi? En çarpıcısı oydu galiba.
Kesinlikle. Üçüncüsü, dijital düzen. Bremmer diyor ki, asıl büyük değişim burada yaşanıyor ve geleceği bu şekillendirecek. Ve kritik nokta şu, bu alanı devletler değil, daha çok büyük teknoloji şirketleri yönetiyor.
Teknoloji şirketleri mi? Nasıl yani?
Şöyle düşünün, Ukrayna Savaşı'nda iletişimi kim sağladı? Siber saldırılara karşı kim destek verdi? Bu şirketler. Öte yandan kaynaklarda da var, Trump gibi bir liderin milyonlara ulaşımını engelleyebiliyorlar ya da tam tersi.
Ne gibi?
İşte 6 Ocak Kongre baskını, Kanada'daki protestolar, Brezilya'daki olaylar, buralarda dezenformasyonun yayılmasında bu platformların rolü çok tartışıldı. Yani muazzam bir güçleri var.
İnanılmaz. Gerçekten devletlerin bile kontrolü zor. Hatta Bremmer daha da ileri gidiyor, kimliklerimizden bahsediyor kaynaklarda.
Evet, orası çok çarpıcı. Eskiden kimliğimizi ne belirlerdi? İşte genetik, doğa ve çevre, kültür, yetiştirilme. Şimdi diyor ki üçüncü bir faktör var. Algoritma.
Algoritma mı?
Evet, sosyal medyada ne görüyoruz, hangi haberler önümüze düşüyor, kimlerle etkileşiyoruz, bunları hep algoritmalar belirliyor. Dolayısıyla dolaylı olarak bizim dünya görüşümüzü, değerlerimizi, yani kim olduğumuzu şekillendiriyorlar.
Vay canına. Bu hem çok ilginç hem de biraz ürkütücü geldi bana. Peki Bremmer bu dijital düzenin geleceği için ne öngörüyor? Kontrol kimde olacak? Şirketler mi, devletler mi?
Net bir cevap vermiyor ama üç senaryo çiziyor. Birincisi, teknoloji soğuk savaşı. Yani ABD ve Çin gibi güçler kendi teknoloji devlerini daha sıkı kontrol ederse ve dijital dünyayı kendi etki alanlarına bölerse, hani bir tür dijital demir perde gibi.
Anladım.
İkinci senaryo?
İkincisi küresel bir dijital düzen. Teknoloji şirketleri küresel kalmayı başarırsa, devletlerden bir ölçüde bağımsız, sınırları aşan bir dijital küreselleşme olabilir. Şirketlerin yönettiği bir düzen yani.
Üçüncüsü neydi? En radikal olanı gibiydi sanki.
Üçüncüsü tekno kutuplu düzen. Burada teknoloji şirketleri o kadar güçleniyor ki devletlerin yerini alıyor adeta. Yönetişim, iletişim, hatta güvenlik gibi alanlarda ana aktör oluyorlar. Bremmer bu senaryonun emarelerini gördüğümüzü söylüyor ve ciddi kaygıları var.
Ne gibi kaygılar?
İşte bu dev şirketler kime hesap verecek? Topladıkları onca veriyle ne yapacaklar? Yapay zeka kontrolden çıkarsa ne olacak? Reklam modelleri kutuplaşmayı körüklemiyor mu? Hatta diyor ki, ABD artık dünyaya demokrasi değil, demokrasiyi yıkan araçlar ihraç ediyor. Çok sert bir eleştiri ve teknoloji liderlerine soruyor, ne yapacaksınız?
Çok düşündürücü gerçekten, küresel tablo bu kadar hareketli ve karmaşıkken şimdi diğer kaynaklara, yani Türkiye'ye odaklananlara geçelim isterseniz. Farklı kaynaklar var elimizde: Global Village, Geopols, Think BRICS, Aaron Watson gibi. Hepsi sanki bir noktada birleşiyor. Türkiye yükselen bir güç, hatta potansiyel süper güç diyenler var. Neden böyle deniyor bu kaynaklara göre?
Evet, bu kaynaklar Türkiye'nin artan etkisini açıklamak için pek çok faktörü bir araya getiriyor. Sentezleyince gerçekten dikkat çekici bir tablo çıkıyor ortaya. Birincisi ve belki de en temeli stratejik konum. Yani Türkiye tam bir kavşak noktası. Avrupa, Asya, Orta Doğu, Afrika. Hepsini bağlıyor.
Boğazlar meselesi var tabii bir de.
Kesinlikle. İstanbul ve Çanakkale boğazları hem ticaret hem de askeri açıdan inanılmaz bir avantaj. Kaynaklar özellikle son dönemde, hani küreselleşme yavaşlarken, tedarik zincirleri değişirken, Rusya'yı bypass edip Çin'i Avrupa'ya bağlayan orta koridorun öneminin çok arttığını söylüyor. Hatta bir kaynakta 2023'te trafikte %90 artış olduğu belirtilmiş. Bu konum Türkiye'ye büyük bir koz veriyor.
Coğrafya gerçekten önemli bir faktör anlaşılan. Peki başka neler var? Askeri güç çok vurgulanıyor gibi.
Evet, ikinci önemli başlık askeri güç ve iddialı duruş. Türkiye biliyorsunuz NATO'nun ikinci büyük ordusu. Zorunlu askerlik var, bu büyük bir insan kaynağı demek. Ama daha da önemlisi kaynaklar şunu vurguluyor. Türk ordusu artık sadece savunmada kalan bir yapı değil, sınır ötesine güç yansıtabilen, yani seferi bir güce dönüşüyor.
Nerelerde varlığı var mesela?
Şu anda 6 ülkede Kıbrıs, Irak, Suriye, Katar, Somali ve Libya'daki üs anlaşmasıyla askeri varlığı bulunuyor. Denizlerde de Mavi Vatan doktriniyle çok daha iddialı. Bu da tabii Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle gerginlik yaratıyor zaman zaman.
Bu askeri gücün bir de teknoloji boyutu var değil mi? İHA'lar mesela.
Aynen öyle. Belki de en çarpıcı gelişme savunma sanayindeki atılım.
Özellikle Bayraktar TB2 gibi İHA'lar Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, Ukrayna'da resmen oyun değiştirdi. Türkiye bu alanda dünyanın en önemli üretici ve ihracatçılarından biri oldu.
Rakamlar var mıydı kaynaklarda?
Bir kaynak, küresel İHA pazarındaki payının %65'e ulaştığını, ihracatın 4 milyar doları aştığını iddia ediyor. Kendi savaş uçağı Kaan projesi de var tabii ama şunu da eklemek lazım. Rusya'dan S-400 alımı gibi adımlar Batı İttifakı içinde özellikle NATO ve ABD ile ilişkileri biraz karmaşıklaştırdı. F-35 programından çıkarıldı mesela.
Hem NATO üyesi hem Rusya'dan S-400 almak. Bu denge politikası. Peki ekonomide durum nasıl? Orası biraz karışık galiba.
Üçüncü faktör, ekonomik etkenler. Evet, burada tablo biraz daha inişli çıkışlı. Türkiye 1 trilyon doları aşan GSA ile ilk 20 ekonomi içinde ama ciddi zorluklar da var. Özellikle yüksek enflasyon, liradaki değer kaybı, bunlar önemli sorunlar. Geçmişteki faiz politikaları eleştiriliyor ama son dönemde faiz artışlarıyla daha geleneksel politikalara dönüldüğü de söyleniyor.
Yani hem büyük bir ekonomi hem de sorunlar var. İyi tarafı yok mu hiç?
Var tabii. Mesela kamu borcunun GSH'ya oranı %29 civarında. Bu birçok ülkeye göre düşük. Bu bir esneklik sağlıyor. Liranın değer kaybı ihracatı artırıp yatırım çekebilir. Bir üretim merkezi potansiyeli var deniyor. Turizm zaten çok güçlü. Pandemi öncesi 51 milyon turist gelmiş. Enerjide hem TANAP hem Türk Akım'la önemli bir transit ülke.
Kendi kaynakları da var galiba.
Evet, Karadeniz'de Sakarya gaz sahası bulundu. Rusya ile Akkuyu nükleer santrali yapılıyor. Hatta bir kaynakta Orta Doğu'nun bir numaralı ekonomisi olma hedefinden bahsediliyor.
Anladım. Ekonomide riskler ve fırsatlar bir arada. Peki ya diplomasi? Bu kadar çok farklı aktörle nasıl konuşabiliyor Türkiye?
Bu dördüncü ve belki de en kilit faktör, diplomasi ve çok yönlü ittifaklar. Türkiye'nin konumu burada da benzersiz. Bir yandan NATO üyesi, öbür yandan Rusya ile çok katmanlı bir ilişkisi var. Çin'le ilişkileri geliştiriyor, hatta BRICS grubunun genişletilmiş partner kuşağına davet edildiği belirtiliyor kaynaklarda.
Her yöne oynuyor yani. Bir kaynakta büyük usta benzetmesi vardı galiba.
Aynen, satrançtaki gibi Grandmaster diyorlar. Bu çok yönlü oyun kurma kapasitesi için.
Peki somut örnekleri var mı bu diplomasinin?
Var tabii. Arabuluculuk rolleri mesela. Ukrayna Savaşı'nda tarafları bir araya getirebilen nadir ülkelerden oldu. Tahıl Anlaşması'nda rol oynadı. Somali-Etiyopya geriliminde devreye girdi. Sadece yakın çevresi değil, Müslüman dünyasında, Afrika'da elçilik sayısı 3'e katlanmış, Latin Amerika'da Türk Devletleri Teşkilatı'nda etkisi artıyor. AB ile ilişkiler dursa da mülteci konusu bir koz.
Liderlik faktörü de önemli herhalde bu diplomaside. Erdoğan-Putin ilişkisi gibi.
Kesinlikle. Beşinci başlık, liderlik ve siyaset.
Erdoğan'ın uzun iktidarının getirdiği bir istikrar ve stratejik devamlılık olduğu ifade ediliyor. Türkiye Yüzyılı gibi söylemlerin hani Osmanlı mirasına gönderme yaparak bir karşılık bulduğu, ülkenin iddialarını güçlendirdiği belirtiliyor. Başkanlık sistemiyle gücün merkezileşmesi, daha kararlı bir dış politika, bunlar vurgulanıyor. 2016 darbe girişimi gibi krizlerin yönetimi de liderlik algısını etkilemiş.
Bir de şu yumuşak güç var, diziler falan.
Evet, altıncı faktör yumuşak güç, bu da göz ardı edilemez. Diriliş Ertuğrul, Muhteşem Yüzyıl, bu diziler yüz milyonlarca insana ulaşıyor. Orta Doğu, Balkanlar, Latin Amerika, Asya.
Ciddi bir gelir de getiriyormuş galiba.
Bir kaynak 1 milyar doları aştığını söylüyor yıllık gelirin. Türkiye'nin imajı için de önemli. Tabii mutfak, Yunus Emre Enstitüsü, Türk Hava Yolları'nın geniş ağı, bunlar da yumuşak gücün parçaları.
O zaman özetlersek stratejik konum, güçlü ordu, çalkantılı ama potansiyelli ekonomi, çok yönlü diplomasi, güçlü liderlik ve kültürel etki. Kaynaklar Türkiye'nin yükselişini bunlarla açıklıyor gibi. Peki hiç mi eleştiri yok, zorluklardan bahsedilmiyor mu?
Bahsediliyor tabii, olmaz mı? Bu parlak tablonun yanında önemli zorluklar ve eleştiriler de var kaynaklarda. Ekonomide enflasyon, kur sorunu, geçmiş politikalar. Bunlar hep tekrarlanır. Siyasi alanda ise özellikle batılı kaynaklar, demokrasi, hukuk devleti, basın özgürlüğü gibi konularda eleştiriler getiriyor. Gücün merkezileşmesi bir endişe kaynağı olarak görülüyor.
Dış politikadaki dengede riskli olabilir mi?
Evet, bu çok yönlülük bazen batılı müttefiklerle ABD ile, AB ile gerilimlere yol açıyor. S-400 meselesi, Duran AB süreci, Doğu Akdeniz. Bunlar hep o gerilimin örnekleri. Yani resim hem fırsatları hem de ciddi riskleri barındırıyor. Çok katmanlı bir durum.
Anlıyorum. Peki toparlayalım o zaman. Bize gelen kaynaklar diyor ki dünya artık tek liderli değil, Bremmer'ın dediği gibi lidersiz, hatta teknoloji şirketlerinin çok güçlendiği bir yer. Ve bu yeni ortamda Türkiye gibi ülkeler ellerindeki araçları, coğrafya, ordu, ekonomi, diplomasi kullanarak daha büyük bir rol oynamaya çalışıyorlar. Peki tüm bunlar sizin için, yani bu kaynakları inceleyen dinleyicimiz için ne anlama geliyor?
Şu anlama geliyor. Bildiğimiz güç haritaları yeniden çiziliyor. Artık dünyayı anlamak için sadece büyük başkentlere bakmak yetmiyor, Silikon Vadisi'ne de bakmak lazım, Bremmer'in dediği gibi. Ve sizin kaynaklarınızın gösterdiği gibi Türkiye gibi bölgesel güçlerin ne yaptığını, nasıl oynadığını da anlamak gerekiyor. Kendi hedefleri var, kendi yöntemleri. Bazen Batı'yla, bazen ondan bağımsız hareket ediyorlar.
Yani dünya daha mı karmaşıklaştı?
Kesinlikle. Daha karmaşık, daha çok aktörlü Geleceği anlamak istiyorsak bu yeni aktörleri, motivasyonlarını, kullandıkları araçları ki buna teknoloji de dahil, yeni koridorlar da dahil, iyi analiz etmemiz lazım.
O zaman size üzerine düşüneceğiniz son bir soru bırakalım. Kaynaklardan yola çıkıyor ama belki bir adım ileri gidiyor. Türkiye'nin İHA teknolojisindeki başarısı ve bunu asgari gücünü yansıtması için kullanması çok belirgin. Bremmer de teknolojinin siyasetteki yükselişini vurguluyor. Sizce devlet gücüyle özel sektörde geliştirilen bu tür ileri teknolojilerin birleşimi önümüzdeki 10 yılda bölgesel çatışmaları ve uluslararası ilişkileri nasıl daha da değiştirebilir? Belki de geleceğin gücü sadece ordularda değil, aynı zamanda o devletlerin teknoloji şirketlerinin kabiliyetlerinde yatıyor. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer. Sağladığınız bu değerli kaynaklar üzerinden yaptığımız bu derinlemesine sohbet burada sona eriyor. Bir sonraki buluşmamıza kadar hoşça